Ee, Jaho.
E benim. Sen direkt A F K'sın.
Amına koyayım.
Boş ver kanka sen. Sen devam et.
Kanka ben Vıçın dedim. Bak ben o kadar iyi hatırlıyorum ama hani yanlış hatırlıyormuşum ama iyi hatırlıyordum yani.
Kafasında.
Kim lan?
At- Ben Vıçın dedim bunu diyor diye.
Levo Levo.
Ha Levo.
Levo'ymuş.
Aynen lan doğru. O klibini attı aslında.
İşte. Aynen.
Attıydın sen bana Instagram'dan.
Aynen. İşte bazıları böyle aşırı zeki olduğu için dedi ki oy.
Abi sıkma canını.
<laughs> Levo'ya demeyeceğin şey amına.
<laughs>
Levo nefret ediyor bundan.
Abi sen kafana takma.
A, a...
Kim o orospu çocuk? Banlayın lan şu kanı.
<laughs> Abi sıkma canını.
Mami o yüzden, Mami o yüzden bana şey ısmarlayacak. Aspava artı
Bombala. Bombala ne amına? Tulumba.
tombala <laughs> senin amına yemek ısmarlayacaktı kaybeden.
<laughs>
Bir tane aspava ısmarlayacak canım kardeşim. Bir de ekmek kadayıf üç tane.
Öyle bir şey demedim. Haberi olsun.
Öyle bir şey dedik şimdi götünden.
La ısmarlasa sence bu adama koyar mı?
Yani.
O kadar yemek Batu'ya koyar bence amına.
Ben sana koyarım mesela.
Oğlum bırak, o onun problemi. O onun problemi.
Aynen.
Boş ver.
Rengar.
Mide fesatı geçir.
Önce bir balığı anlatam. <laughs> Yavuz sen Yuumi değil miydin oğlum?
Yok abi Facebook.
Vay amına koyayım.
Yardım edin.
Rahat ol.
Helal lan Batu.
Ama Aphelios lan çok seviyorum bu çarı ya. Sonu da ben. Bang bang bang. Şu LoL'ün sesini kapatalım.
Alın şunu.
Helal lan Mami.
Stunladım onu ben.
Ha ben N A S Stop.
Onu da yanlış hatırlıyor değil mi falan. <laughs> Beyler. Yuumi? Ya amına koyduğumun Yuumi'si bana niye girmiyor?
Oğlum o bizimki ya. Ha pardon bizimkiymiş.
Ben değilim lan. Orada yanlış hatırlıyor.
Hı.
<laughs>
Bekleyin, kulaklığın şarjı bitiyor.
Lan. Şey...
Bende demans var kanka ya.
Kanka leblebi kafalı da olabilir misin?
Yok bak o kılıçlar o.
Kulaklığı şarja taktım, leblebi kafa oldu ama.
Sayın savcım. Sayın savcım. Sayın savcım.
Bu video.
Bu video.
Can can.
Sayın savcım
Yuumi.
Geldim.
yanlış hatırlıyormuş falan.
Yuumi.
Batu durma Batu.
Rahat ol. Yazı yazıyordum.
Yanımda durun Dalas.
Stunladım. Beyler var mı şuna bir şeyler?
Yardım edin.
Adam giriyor oraya, yardım edin. Stunladım.
Ne diyeceğim oğlum?
Adam kımıldayamadı amına.
Helal. Şöyle bir taret koydum. Ben bir öleyim mi? iki K para var amına.
Bir savaş daha yapak öyle öyle.
Kanka ben ölmem lazım ya. Hani hiçbir şey.
Ben korurum ben korurum dur.
Kanka mesela Xerath bana Q atsa nasıl koruyacaksın? Çok merak ettim.
Ha. Vur işte bir şeyler yapalım.
Vuruyorum kanka vallahi.
Koruyun, koruyun.
Ne? Bana girdi bana girdi adam.
Ben koruyorum.
Getiriyorum size getirdim. Vurun şuna. Gördün mü abi? Herkesten koruyorum sizi.
Abi ölmedim ya orada lan.
Dörtte dört mü? Ben nasıl dörtte dört attım?
Helal lan Yavuz.
Kim çaldı lan?
Ya çalınmaz kardeşim.
Lan aldığını bile bilmiyorum ne çalmasa.
Allah.
Sorma, çaktırma. Uz- Hiçbir şey olmamış gibi.
Hiçbir şey olmasa da bir şeyler olmuştur.
on kilim oldu lan.
O zaman ticaretini yap kanka. on taneli var senin falan. Hani kilim dedi ya orada.
Mami bu arada Bybit'e girdim mi diye sor.
<laughs> Girdin.
Girmedim falan diyeceğim.
Bunun lafı ne diyorsan girmişsindir.
Girmedim.
Çık falan.
O zaman
Girmedim.
Al al Mami al lan.
niye lafı ne diyorsun amına falan.
İşte sen
Alıyorum.
Oğlum sen giriyorsun ya.
trollemek. Sen trollemek.
<laughs> Zaten çok az veriyor kanka.
Yeterli bir sebep.
iki bin, iki bin dolar koydum.
Ete harbiden A P R çok az veriyor ama.
altı dolar verdi amına günlük.
Aynen aynen vallahi. Bizim şeyle Mami'nin ilk girdiğimiz süperdi amına koyayım.
Kaç?
İlk girdiğimiz birisi
Oğlum ne oldu lan birisinin?
Yüzde dört yüz veriyor.
gelmez ya.
Bir T F daha mı Mami ha? Hadi bakayım.
Ya beyler ben ölecektim sözde üç K param oldu amına koyayım.
Ben Alistar'sam bir tane sakin bir an istemiyorum yani.
Hı.
Full agresif.
Tamam da öleyim.
Gir.
Müsaade et de bir öleyim amına.
Evet. Deminden şimdi. Yürüsen daha hızlı gelirdin.
Dur sakin.
Beyler ben şu silahı değiştireceğim, bekleyin. <gasps> Rengar bana atladı. Beyler bak aklıma oyun bros geldi Mami senin.
Helal Fizz.
Ben öldüm, Rengar çaldaydı.
Lan.
Sardım.
Ölecek o, ölecek.
Bu da öldü. D R T. Amına. Laf, lafın bitmesin bir dur.
Hı.
Ben ultiyi adamların dibinden attım ya. Şeyi atamadım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Uzaktan atamadım.
Çok eğlenceli. Şu silah mermisi bitmesin ha. Zınk, zınk.
Bir, bir aram konezjeri olarak bu oyunu kazandık diye düşünüyorum.
Niye öyle? Sana bunu düşündürten ne oldu?
Ben Alistar'ım çünkü.
Ha, tamam o zaman.
Batu ulti attı. Batu bir şeyler deniyor.
Ha Q'm adamların içinde patladı da. Amına koyayım. Yuumi beni koruyamaz.
Tutabildiğim kadar tuttum da şu çocuğu.
Ya. E yok.
Sizin...
Bunlar Queen'le Pire kanka galiba.
Ha vallahi olabilir ya. Halbuki hani
Sürekli üstünde çünkü.
o ona biniyor, ona biniyor herhalde. Böyle bir şey anladım ben işte.
Kanka kedi Queen'e biniyor. Queen'de
Kediye biniyor ama.
yok.
Yüzüğü kartalarla niye götürmüyor? Değil mi?
Aynen.
Hı hı.
Niye yüzü kartallarla götürmediler?
Ben hala mantıklı olduğunu düşünüyorum bu arada ya.
Aynen kanka. Sauron da zaten gelsin geçsinler diyor orada. Bakmıyor böyle mal mal.
Koskoca Aragorn dikkatini zorda attı amına. Mami sen Yuumi sana girmiş. Ulti için seni bekliyorum Mami, haberin olsun.
üç, iki,
Nerede demiş lan bunu? Nasıl okudun bunu ama?
Ultisi hazır diyor ve sendeydi ya kanka, ben bunu nasıl anlamadım amına.
bir. Tamam.
O herkes de şu an. <laughs> Herkese giriyor.
Mami girmen gerekiyor gerçekten.
Ben buradayım.
Öleceğiz. Çok dürtülüyoruz.
Yok yok, bana güvenin.
Kanka gir.
Siz bana ayak uydurun sadece.
Kaçıncı ayak kanka?
Onlar da bizi bekliyor çünkü şu an.
Hmm.
Helal.
Ben mi girmeliyim kanka illa ki?
Herhalde. Rengar'dayım.
Bak.
Bir tane var.
Önce Yavuz girecek anasını satayım.
Stunladım. Oğlum adamı niye attın amına? Lan Mami.
Kaç kaç, ben tanklarım kaç. Gel.
Sen bekle. Tamam. Hı, şuna bir vur. Stunladım.
Savaşırım onunla ben.
Ben de savaşıyorum.
Savaşamam ama artık savaşamam.
Amma koydular ya benim burada. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Çok eğlenceli.
Aa, iki bin iki yüz tam ben şu item aldığım an rahatlayacağım ya.
Ultim on iki saniye.
Ultim otuz saniye, benim gelmeme yaklaşık olarak dört saniye.
Stunladım. Amına koyayım, o da beni stunladı. Ya oğlum. Çok vurdu bana bir anda ya. Ağzımı sikti yani.
Oh. Flash Q yapacağım.
Bir on.
Gir Mami, Mami gir. Mami gir. Tankla yeter bana.
Ha.
Tamam.
Tanklıyorum. Şu an tanklıyorum.
Tamam kanka. Çıkın oradan istiyorsanız. Yavuz öldü. Helal. Ama öldün yine de. Oradan ölmeden çıksaydın işte. V P derdim.
O. Onu yapsam ben herhalde farklı. <laughs> Ben Yumi'yi öldürdüm.
Oğlum ne vuruyor lan Çağır?
Temiz hasar. Temiz hasar.
Vallahi çok vuruyor. Bir de Yumi, ha Yumi yok değil mi? Yumi'yi öldürdün değil mi sen?
Bana bilmeyi kendisi seçti kardeşim.
Mami at buraya. Onun amına koydum. Ulti yemedim. Yemişim. Güzel. Abi çok hızlı attı. Hiç beklemiyordum o kadar hızlı atmasını.
Çık.
Ya ultiyi yemişsin. Brent niye hala savaşmaya çalışıyorsun ki?
Alı anlat be sen.
<laughs> Önce Fizz'i anlat Fizz'i.
Balık benim oğlum.
Helal. Çok iyi biz.
E dönmedim lan.
Bak bize oynamaya gelmiş.
Geliyor.
Onu tekleyemem. Bu çok canavar bunun. Lan adam nasıl görüş çıktı? Yetenek tutturdu diye görüş verdi.
Belki öyle bir özelliği vardır. Yani item almıştır belki de.
on beş saniye.
Beyler adam attırıp kalktırıyorsunuz ya. Benim menzilden çıkartıyorsunuz adamları.
Harekatlarla işim olmaz.
Ne?
Adıyaman esprisi kanka.
At, attırıp kalktırıyorsunuz dedim amına koyayım.
Menzilden çıkarman.
Menzil dedin ya kanka.
Ha amına koyayım. Ben menzil dediğim bile hatırlamıyorum yani.
Hı hı.
Ya Mami.
Şurada kayın, şurada kayın.
Mami. Hayatın ne anlamı var ki oğlum ya?
Ha sen bana bir şey deme. Sen bana ayak otur kanka. Dur amına. Bak bundan bahsediyorum.
Bana vur değil mi kanka sen zaten? Anca bana vur amına koydum çünkü. Ne oldu lan, gel vur gel. Al lan ulti kafana amına koydum bu çocuğu.
Aha.
Vurduğumuz baskı şaka mı amına? Niye ölmüyor?
Ben çünkü adam kasmış tank. Baksana şunu kasmış amına.
Kasmış. Lan. Neyse.
Sence ölmeye çalışmış olamaz mıyım Fizz? Yani azıcık beynini kullansan an...
Fizz mi? Fizz sensin.
Aynen. Kendi kendime konuşuyorum. Lan. Oğlum Yuumi'yi niye kurtarmadın Alistar?
Ben de ölürdüm çünkü orada.
Ölmezdim bu arada.
Ha ölmezdim de Word olmazdı ki. Ha takım geldi şimdi takımla da alacağım. Daha Word.
dört saniye. üç saniye.
on saniye geliyorum beyler. Arkanızdan ama gelenler var, dikkat edin. Ha yine stun atacağım adamlara.
Çok güzel biz.
Attım ona stun'ı. Mami yardırırsan gelirim. Tele şeyim de teleportum da var diyecektim ama.
Bana attı amına.
Hayaletim de var. Güzel.
Aslında bana attı da kanka, ben Q'yle kaçtım.
Hı hı. Şöyle bir taret bıraktım ortaya. Gelene vurur. Amına.
Sadece mermiyi azaltmak için yapmadıysan adım Yavuz değil.
Yok lan. Belki dedim vurur da kule gördü amına. Oha Kayn.
Ben orada savaşmam.
Beyler ben öldüm. Kayn yok lan. Kayn direkt götüme girdi ama.
İçimden çık.
Ben A D C oynuyorum ya. Karşıda üç tane suikastçı olacak böyle. Hiç tank olmasın amına koyayım karşıda. Tamam böyle bir tane tank olmaz.
E, e.
Hepinizi öldürüyormuş şimdi o şey Diana var ya.
Ne tank kanka hasar da iyi hasar alıyor.
Kanka çelik yürek var çünkü o çok mantıklı item artık. Yani hem can veriyor hem hasar veriyor item.
<laughs>
Abi şu şuna var ya. Runaan mıydı şu item aynen.
on yedi saniyeye ultim var.
Runaan'ın kasırgası şu çarda dünyanın en iyi çarında iş yapıyor. Mami yap Mertcan, ay Yavuz yapak mı şurada bir şey?
Bir de konuşabilse.
Tek kelimesi doğru yerde değil ama.
Amınım o kadar az oyun geliyor ki bizle.
Ne?
Unutuyor.
<laughs>
O kadar az oyun geliyor ki unutuyorum ama. Hadi gelin şuraya.
Kardeşim.
Beyler ben bir arkadayım şu.
Şurada adam var mıdır?
Amına koyayım beyler. <laughs> Nasıl görmedi oğlum?
Görmedi görmedi. Görmüş lan.
Sence görmemiş olabilir mi? Stun vurdum ona. Öldürdüm.
Ben kadar Rengar'ı teklemeye çalıştım da olmadı, beceremedim. Hasarım yok şey, yeteri kadar.
Şu yeni itemi de aldık mı tamam. Lan Mami'yi korumayın la.
Mami atma kanka adam bana. Artık ne olur atma. Vallahi bıktım ya.
Queen'a, Queen topluyor kanka.
Mami adamları bana atıyor amına. Kafamda kafamda. Dayanadan şey yapmaya çalışıyorum. Kayıt atmaya çalışıyorum bir yerden sonra.
Olayın o oğlum senin.
Kafama bir şey yapması lazım.
Lan penta attı adam helal.
Bak ben penta böyle atır kardeş.
Ben de ölüp item alacağım ya.
Öyle.
Çivili. En sevdiğim tank item amına. Şahbazla iyi. Karar veremiyorum ikisinin arasında.
Abi şu pisi... Aa, easy.
İyi.
Bu ne ya?
Alma Mami sen hiçbir item.